Çekme resmimi.
İstanbul'a nem gidersek oğlum sen uçağa bindirir uçarız. Uuu diye. Babana söyle de uçakla gidelim.
Oğlum söyle bakayım, sen şimdi ne istiyorsun?
Kanat.
Kanat mı? Uç, uçacaksın değil mi? Ee, Ramazan. Oğlum insanlar uçamaz.
Hı?
Sen insansın. Sen uçamam oğlum. Sana helikopter, helikopterle oğlum. Uç, uçakla uç, tamam mı?
Ama baba uçakla uçmayı sevmiyorum.
Nasıl uçacaksın oğlum?
Kanattan.
Oğlum hiç kanat takılı uçan insan gördün mü sen? Yok.
Görmedim.
Sen insansın oğlum. İnsanlar uçamaz. Anladın mı?
Anladım.
Aferin.
O zaman ben uçum, uçamayacağım.
Evet.
Ben sana o zaman küstüm.
Bana niye kusuyorsun oğlum?
İşte sen bana kanat yapmıyorsun.
Tahtadan tahtadan bir kanat çakayım bari Mustafa.
Gelen bebeği de yapsın.
Hey! Baba nasıl çıkacağım?
Hey.
Elime mi? Şurama mı?
Yok oğlum.
Şurama mı?
Yok oğlum. Nereye çakayım?
Dur. Buldum.
Ne? <clears throat> O zaman oğlum. Sana kanatı laylondan yapayım.
Laylon mu?
He. Laylondan kanat olur mu?
Yapıştırırız.
Evet.
Yani şuralara yap. Şuraya yap. Şöyle uçarım. Uçmaya başlarım.
Hmm. <clears throat>
Hmm, şu yoğurdu yesem mi?
Uçup ne yapacaksın Ramazan?
Her yere gez gideceğim.
Nereye gidiyorsun?
İstanbul'a.
Hı.
İstanbul'a gideceğim.
Alo.
Ama sen uçarken de yorulun oğlum.
Ne örelim kız?
Uç.
Oturuyordum. Sen ne yapıyorsun?
Geri, geri şöyle bak şöyle yaparken yorulurum.
Hmm.
Şöyle yaparım. Şöyle yaparım otururum.
Ha. Ne örelim
Hı.
Hı hı.
Öyle oturuyor bir iş yaptığımız yok.
Beni kanatlı çocuk sanarlar.
Ne örelim diyorum, oturuyor. Alo.
Hı.
Hı hı.
Geliyor mu sesim?
Neyse Ramazan, sen büyüyünce büyüyünce sen kendine bir kanat yap.
Geliyor geliyor. Sen benimki geliyor mu?
Hazarfen Mehmet Efendi gibi uç.
Ramazan'da babasıyla konuşuyor. Ben uçacağım.
Baba ben büyümek istemiyorum. Böylece küçük durmak istiyorum.
Oğlum
Sen yap baba, sen büyüksün.
sen büyüyünce
Ol. Ma.
Olmayacağım.
Ne?
Büyük olmayacağım.
Böyle bu kadar mı kalacaksın? Azıcık daha büyüsen olmaz mı Asya kadar? Hı?
Baba bir bak ne kadarcık büyüğüm biliyor musun?
Hı. O kadar.
Şöyle.
Hı.
Bak baba.
Tamam oğlum, o kadar daha büyüğüm.
O kadar büyürsem yumurta. Bak baba şu kadar büyürsem yumurta gibi olurum.
Hı.
<laughs> Baba o zaman kanat sen yap bana.
Tamam oğlum. Ama kanatla uçabilin mi de? Ramazan seni kuşun sırtına bindirsek öyle uçursak.
Ha, hangi kuşun?
Koca leyleklerin, kartalların, koca kuşların. Olur mu?
Olmaz.
Niye lan?
Baba ben, ben böyle uçmak. Baba kanatla uç.
Heh.
Baba kuşunla uçarsam geri, o zaman geri nasıl geri nasıl uçacağım?
Kuşu çağıracaksın evine, sokacaksın.
Hı?
Ge- kuşu getireceksin evine, geri götür koyacaksın. Uçmak istediğin gibi çıkartacaksın, sırtına binip uçacaksın, olmaz mı?
Baba burada kocaman çık. Burada kocaman kuş çıkmaz ki.
Hı.
Saçmalama.
O zaman iki üç tane kuş bulsak, üç dört tane kuş. Üç tane, üç dört tane kuşun ayağına ip bağlasak. Seni de o iplere bağlasak. Üçü dördü birden seni uçursa, çekse olmaz mı? Hı?
Ben nasıl çekecek ki?
Uçacak şöyle ipine. İpi de kuşa bağlayacak. Senin de belinden bağlayacak böyle.
Bağlarsam o uçamaz ki ama kuşlar küçücük kuş.
Dört beş tane. Çok böyle bu kadar. Çok olacak kuşlar. <clears throat>
Bağlayacağız da onlar nasıl yürüyecek?
Onlar uçar oğlum böyle. Kanatlarıyla. Hı.
Sonra tamam. Ha baba kuşlar zıplar.
Zıplar mı?
Evet o yüzden yürümez.
Evet.
Öyle, öyle gelir bize. Gelir de ama ben kendi kanatlarımdan uçmak istiyorum. Baba kanatlarıma bir de ışık yapan mı?
Niye?
İşte karanlıkta, karanlıkta gezerim diye.
Ha, tamam oğlum yaparım da ara sıra pili biterse ne yapacaksın ya?
Pili mi?
Ha.
Şu baba bir de bir de yanına düğme yap.
Evet.
O yakarız. Kapatırız.
Ha. Tamam.
Böyle yaparız işte.
Tamam oğlum.
Pile biterse mi?
Hı hı.
Bir, bir de bir de kablo düğmesi yap.
Hı hı.
Fiş bir de priz yap.
Hı.
Prize takalım. Şarjı dolsun.
Tamam oğlum.
Bir de yakalım ışığını. Öyle dursun.
Tamam.
Oraya kadar gidene kadar çok dolar.
Tamam.